Bu duyduğun seslerin titreşimini, yankısını bedeninde hisset. Bir buradan hissederek başla. İçindeki titreşimlerle bağlantı kur. Hoş geldin tekrar. 13. gündeyiz. Bedeninin içindeki kendine has titreşimlerinin farkındalığıyla kendine özgü ve özgün rahat oturuşuna bir gel. Ve bir bak kendin o oturuşu nasıl tecrübe ediyor? Sana dair, sana özel ne gibi detaylar var? Alanı kaplayışında, oturuşunda, bedeninin duruşunda, bakışında. Sen kendini şu ana, bu fizik bedene nasıl getiriyorsun? Kendin olmayı nasıl deneyimliyorsun bir bak. Bugün kendi iç sesini duyacağın, kendi gerçek sesini duyacağın bir çalışmadan geçeceğiz. Önce bir nefes ve meditasyon çalışmasıyla başlayacağız. Bu çalışmaya arı nefesi de diyorlar.
Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bakalım sen nasıl deneyimleyeceksin? Bunda sesini çıkarıyor olacağız. Ama bunu yaparken kulaklarımızı kapatarak. Bu şekilde işaret parmaklarınla kapatabilirsin. Ya da baş parmaklarınla kulağını kapatıp orta parmaklarını başının tepesinde birleştirip diğer parmaklarını da başında dinlendirebilirsin. Nasıl senin için mümkün, rahat ve sürdürülebilirse. Dediğim gibi M sesini devam ettireceğimiz bir yer olacak. Bunu dilediğin kadar devam ettirebilirsin kendin yaparken. Nasıl hoşuna gidiyorsa, bugün kendin için seçimin nasılsa. Ama ben bir yere kadar sürdüreceğim. Bir noktadan sonra o çalışmayı kesip daha derin meditasyon ve imgelemeye geçeceğiz. Hazırsan burnundan nefesini al. Rahatça bırak. Buradan şimdi dikkatini topla tamamen içine. Gözler kapansın. Kulaklarını seçtiğin şekilde kapat ve kendi sesini, sesini çıkarmaya başla. Tamamlanmış hissettiğinde nefesi ve sesi bırak ve içerideki etkilerini, yankılarını takip et. Kendi sesinin, kendi titreşiminin yankılarını. Ve kendin olmak, kendini duyabilmek, kendi sesini bulabilmek nasıl bir şey?
Dışarıya, duyduklarına, uyaranlara, söylenenlere, öğretilenlere karşı ve rağmen kendine has, biricik, özgün halini nasıl yaratabilirsin? Bulmanın ötesinde bir yaratma halinden bahsediyorum. Kendilik bir yerde seni bekleyen ve saklanan bir şey değil. Her an daima deneyimlerle, deneye yanıla, fark ederek, ana gelerek, anda bedeni fark ederek, zihnin koşullandırmalarını fark ederek, zihnin hapishanelerini fark ederek, kendinin o şu içten gelen halini bilebilmen, sezebilmen, gerçek varoluşunla hizalanabilmen mümkün mü? Diğerleri gibi olmadan, uyumlanmaya çalışmadan ve gerçekten bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine olmayı hatırlayarak tek ama bir hal bulabilir misin? Kendine özgü varoluşunla diğerlerini tamamlayabilir misin? Onlar gibi olarak, onlara benzeyerek değil. Kendi farklılığına sahip çıkarak ve bu farklılığın katkısını, etkisini yayarak. Kendin olmaya cesaret ederek. Bu ne kadar mümkün? Sistemin getirdiği, modern zamanların getirdiği aynılaşma, üretim ve verim çarkından çıkmaya gönüllü olabilir misin? Korkulara rağmen, yargılanma olasılıklarına rağmen kendine has sesini çıkarabilir misin?
Bu daima isyan etmek, bir şeyleri beğenmemek değil elbette. Bu hayatın gerçeklerini görerek, süzerek kendine has bir ifade bulmak demek. Ve vicdanla, şefkatle diğerlerine kendini akıtabilmek demek. Ve diğerlerine kendine özgü varoluşunla hizmet edebilmek demek. Son derece tevazuyla bu ne kadar mümkün? Ve sana özgü olmanın, kendin gibi olmanın önünde bir engel görüyor musun? Denediklerin, sana anlatılanlar, olması gerekenlere dair kanılar kendiliğinin üzerine basıyor mu? Ve sen yaşamı geçip giden günler olarak tecrübe etmek yerine yaşamı her an, her farkında olduğun an yeniden yaratabilecek cesarette misin? Kendine özgü ve özgün olmak senin için ne demek? Biraz sessizliğinle bu sorularda kalmanı ve gelen düşünce, his, her ne varsa sadece gözlemlemeni, gözlemci bir hale geçmeni rica ediyorum.
Kendi gerçeğinle temasını tamamen kurduğunda nefeslerini buraya, olduğun alana getir. Gözlerin kapalı kalmaya devam etsin. Ve beraber bir mantra söyleyelim. Evrenin sesi Om. Bu Om mantrasına kendi biricik sesimizle eşlik edelim. Duymaktan, duyurmaktan çekinmeden. Tüm gerçeğimizle, kalbimizin gerçeğiyle. Hadi burnundan kocaman derin bir nefes al ve sesime katıl. Yeniden o titreşimlerin yankısını takip et seninle, şu anki bu yeni halinle, kendine özgü biricik halinle bütünleşmelerine izin ver. Ve kendi zamanında hiç acele etmeden hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Bugünün sorusu sorduğum gibi özgün olmak ne demek? Senin için kendine özgü olmak ne demek? Bunu ifade et, ifade ederken fark et. İfade ederken belki sorgula istiyorum. Ve tamamen sana özgü bir süreçle ve usulle olsun.
Ben herkesin kendine has, kendine özgü yollarında yürümesini, kendi anlamlarını yaratmasını çok önemsiyorum. Beraber çalıştığım kişilere de tam buradan destek vermeye çalışıyorum. Benim için çok kıymetli bir konu. Ümit ediyorum ki senin için de anlamlı olsun. Senin de zihninde, kalbinde yeni yollar açsın. Çok teşekkür ederim pratiği paylaştığın için. Yarın görüşmek üzere.